Merhaba arkadaşlar. Sizlere daha önce yılbaşının karlı geçebileceğinin sinyallerini aktarmıştık yaklaşık 10-11 gün önce. Bu durum az çok netleşmeye başladı ana hatlarıyla. Bugün size ECMWF Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün de baz aldığı ve üye olduğu Avrupa modelini yorumlayacağım. Hemen Türkiye şu kısımda yer almakta. Fare imlecini oynattığım yerde. İstanbul tam şu noktada. Bu tarihte Marmara üzerinde oluşan bir alçak basınç sistemi var. Kuvvetli yağmurlar Marmara, kıyı, Ege, Batı Akdeniz'de etkili. Güneyli rüzgarlar hakim. Sıcaklık artıyor. Hemen akabinde 144 saat sonrasına geçtiğimizde 30 Aralık 2014 Rusya üzerinde toparlanan soğuk havanın Balkanlara, oradan da Trakya'ya giriş yapma hazırlığında olduğunu görüyoruz. Girit civarında oluşan bir alçak basınç sistemi var. Yine yağışlar batı kıyılarımızda etkili bu tarihte. 168 saat sonrasında 31 Aralık 2014'te alçak basınç sisteminin doğuya hareketiyle arkasındaki soğuk havayı Türkiye'ye soktuğunu görüyoruz Trakya'dan başlayarak. Bu tarihte Trakya'da işte Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul'un batı ilçelerinde kar yağışlarının yavaş yavaş başlayacağını, kuzeyli rüzgarların fırtına boyutuna çıkacağını düşünüyoruz. 192 saat sonrasında, yani yeni yılın ilk günü siklon ikiye ayrılmış durumda. Birisi Doğu Anadolu'ya doğru hareket ederken diğeri Girit civarında tutunmaya başlamış. Gördüğünüz gibi kuzeyli rüzgarlar bu tarihte de etkili. Yoğun kar yağışları etki alanını genişletmiş bir biçimde İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Balıkesir, Bursa, hatta İzmir'e bile kar yağma ihtimali var bu sistemde. 216. saat sonrasında Girit'teki alçak basınç sisteminin Batı Akdeniz'e hareketiyle beraber yine kuvvetli rüzgarın kuzey yönlerden fırtına şeklinde estiğini, kar yağışlarının devam ettiğini görüyoruz. 240. saatte az önce Batı Akdeniz'de olan bu siklon Orta ve Doğu Akdeniz'e hareketiyle rüzgarın karayel yönden kuvvetli bir biçimde esmesine neden olacak. Yani uzun lafın kısası diyelim, bu sistem kar severleri tatmin edecek düzeyde. Yani o bekledikleri eski kışları bu sistemde hatırlayacaklar. Çok güzel, tatmin edici bir kar miktarına kavuşacağız inşallah. İstanbul ve diğer iller olmak kaydıyla. Anlatacaklarım bu kadar. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok. Herkese iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.